Abi çakmak versene, çakmak versenize.
Arkadaşlar hemen şey yapmayın. İyice iyice TNT döşeyelim her tarafa.
Abi çakmak versene.
Abi Laz bak öldürürüm seni. Lan bir dakika dur, döşüyorsunuz daha ya.
Patlatmayacağız herhalde.
Ya Ali abi. Ya. Ya.
Allahu Akbar.
Abi inşallah buradaki sandıkları patlamaz.
Lan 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 lan.
Aa! Abi hepsi patladı ya. Evet, Berat troll yapmasaydı bunların hiçbiri olmazdı arkadaşlar bir de.
Şimdi
Ya.
Öyle bir durum da var.
arkadaşlar, şimdi chat başta şimdi
10.
Ne oluyor lan?
abi köyden bir sürü
<laughs> Bir patlama yaşandı köyde.
arkadaşlar hadi gidelim, köye gidelim.
<laughs>
10.
Berat patlatma köyü.
Patladı.
Çekil şuradan ya.
Diyor ki oyuna gir. Niye girmiyorsun?
Ya
Daha geçen yapmadık mı oğlum köyü? Tamir ettik.
ben abimi izliyorum, daha zevkli.
Ali abi. Abi tamam.
Arkadaşlar şimdi olayı anlatıyorum size chat.
Dur bakayım.
Şu an anlatma, sesin gelmiyor.
Daha ne anlatacaksın?
O sikeyim.
Sesin gelmiyor.
Kimin, benim mi?
Senin sesin çok az geliyor, çok az.
Sesin gelmiyor.
Neden?
Tren raylarının sesi geliyor.
Ali abi.
Oğlum oyun.
Abi.
Abi, Ali abi, abi.
Discord'dan yayın şey yapıyorum. Paylaşıyorum hala.
Nasıl hile yaptı diyor.
Ne hilesi ya?
Bilmiyorum. Bana öyle diyorlar.
Ne hilesi lan, manyak mısınız ya?
Merhaba.
Şu anda geliyor mu sesim?
Geliyor.
Şu an geliyor, evet.
Geliyor abi şu an. Az önce gelmiyordu.
Hadi gidiyoruz biz de bunların yanına.
Arkadaşlar köye gidiyorum ben, köye.
Tren rayı nerede? Bir dakika beni bekle.
Ya abicim ama ya mal mısın nesin ya?
Lan tren rayı nereye? Ha, kime diyorsun?
Ali abi niye atlıyorsun sen? <laughs>
Bana mı diyorsun ya? Oğlum tren rayı patlamış.
Niye oğlum biz diğer tarafa gidiyorduk.
Tren rayı patlamış.
Abi hangi mal patlattı?
Kesin sen patlattın Berat.
Şimdi chat'e soruyorum.
Başka kim patlatıyor?
Önceki sefer arkadaşlar burada ciddi bir olay tekrardan devam ediyor. Bir şey yaparsanız, izin verirseniz.
Evet.
Şimdi önceden evi Garloş biz o esnada Berat'ın patlattığını düşünmüştük. Dolayısıyla Garloş'u bak aynen Garloş, kusura bakma böyle anlatmak zorundayım.
Evet.
Aynen böyle oldu çünkü.
Oh.
Anlat anlat. Sıkıntı yok Ali abi.
Oh be.
Berat'ın patlattığını düşünmüştük bu evi. Dolayısıyla dedik ki Garloş da öyle düşündü. Garloş bu arada yanlışlıkla patlattı. Kesinlikle bilerek değil. O basınç plakasıyla TNT'nin o şekilde etkinleşeceğini bilmiyordu kendisi.
Aynen.
Dolayısıyla biz Berat'ı suçladık. Girdi eve patlattı falan filan TNT'leri. Evi patlattı falan. O Berat'a bayağı yüklendik. Dolayısıyla Garloş'a üzüldük ve Garloş'a game mode verdik ve evini tamamlamasına izin vermiştik. Bunu chat sağlamıştı. Chat 4000 oya 4000 oya
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
400 oyla beraber Garloş'un 4000 oya 400 oyla beraber Garloş'u şey yapmıştı.
Yapışkan tuşları açtım.
Haklı bulmuştu. Garloş'un evini game mode'la beraber yaptırmıştınız. Şimdi bir daha oylama yapıyorum.
Evet.
Madem evi Garloş kendi kendine patlattı, yanlışlıkla da olsa.
Ha.
Dolayısıyla game mode'dan, yani kendi patlattığı evi game mode'dan yapmış bulundu. Şu anda şunu oylatıyorum size arkadaşlar.
Chat! Yardım edin. Chat.
Arkadaşlar kime oy, neye oy vereceğinizi biliyorsunuz. Benim çekin.
Hayır hayır, etkileme. Chat'i etkileme. Chat'i etkileme.
Hiçbir şey demedim.
Şerefsiz Hugo. Siktir git lan.
Hiçbir şey demedim.
Başlattık mı oyu?
Hiçbir şey demedim.
Chat'i etkileme.
Lan oğlum sen de etkiledin
Başlattık mı oyu?
Ne yapalım?
Garloş. Chat beni savunun dedin.
Evet evet, ne yapalım? Garloş
Ben
Ben de dedim ki chat
dur
savunurum abi.
ne yapacağınızı biliyorsunuz
dur dur.
Başlat.
dedim. Hiçbir şey
Başlat oyu.
Garloş'un evi
demedim ki.
Başlat abi.
patlat.
Başlat abi.
Tamam başlatıyorum, bir susun da patlatayım evini.
Abi başlat. Başlat abi.
Patlatın.
Bir dakika.
Başlat abi.
Böyle Garloş böyle kalsın.
Abim nerede lan?
Başlatsana abi.
Böyle kalsın. Evet.
Ne zaman başlatacaksın abi?
Şu anda başlatıyorum. Bir dakikalık bir oylama.
Başlat abi.
Dur. Ne oluyor?
Başlatsana abi artık.
Ne oluyor lan? Seçenekler. He.
Başlat abi.
Ali abi başlatacak mı?
Arkadaşlar beni şey yapıyorsunuz şu anda, darlıyorsunuz ya.
Abi başlatamadın bir ya.
Oğlum.
Harbiden 2 saat oldu ha.
Hugo canın var mı?
Allah Allah.
Başlattım.
Efendim?
Bir dakikalık bir oylama.
Canın var mı? Vurayım mı?
Bir dakika sonra ne olacağı belli olacak. Hemen bakıyorum.
Tamam.
Lan.
Garloş'un evini patlatın. Böyle kalsın.
Oha.
Lan oha.
Kapı kapıya lan. Oha.
Arkadaşlar patlatmasınlar. Bu kadar emek var. Yanlışlıkla da olsa.
Ya oğlum hani etkilemek yoktu arkadaşlarım.
Ne mi abi?
Abi benim evim.
Kendim yaptın.
Oğlum bir dakika, Garloş kendi kendine.
Benim evim.
O zaman ben de TNT ile beraber patlatayım yanlışlıkla.
Arkadaşlar.
Ben de daha sonra arkadaşlar patlat.
O zaman köylüyü de öldürüyor.
Köylüyü öldürme bu arada.
Sikerim köylü
Keskinlik 5 var.
Oha.
de game mode'dan geldi. Vuracağım o köylüye.
Keskinlik 5 var. Keskinlik 5 var köylüde.
<clears throat> Çok güzel gidiyor oylama şu an.
Bir daha alırız.
Çok güzel gidiyor oylama.
Evet bayağı iyi gidiyor.
Evet, 1 dakika 19 saniye kaldı. Köylüyü bu arada şey yapamazsın.
Çok güzel gidiyor.
Köylüyü insanların oylarıyla aldık. Öldüremezsin. Her şeyi insanların oylarıyla yapıyoruz biz.
Bu ne oylaması yapıyorsun? Meclise üye mi seçiyorsun Ali abi?
Meclise üye seçiliyor.
Garloş bu arada ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Daha açık ara farklı olurdu diye düşündüm ama. Evet,
Tamam abi. Bitti oylama.
Güzel.
2300 oya
Patlatıyoruz aga.
patlatıyoruz bu arada.
Game mode'a geçecek mi?
Game mode'a geçmeyeceğiz ya. Normal patlatacağız.
TNT almaya. TNT almaya.
TNT mi verin? Bana TNT versenize.
Hayır hayır, bende TNT var. Dur vereceğim herkese.
Biz eşit ver abi herkese.
Bekleyin bekleyin.
Garloş.
Arkadaşlar.
Garloş merhaba.
<laughs>
Yürü lan.
Merhaba Garloş.
Bende TNT var, bekle.
Arkadaşlar yapmasaydınız ya. Chat.
Merhaba Garloş.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Garloş. Chat doğru karar verdi.
Git lan.
Net doğru karar verdi.
Chat doğru. Ben de köylüyü de öldürürüm abi.
Bence de doğru kararı verdi. Bence de doğru karar verdi.
Köylüyü öldüremezsin. Köylü de şeyin kararı.
Garloş
Alakası yok.
Hayır, köylü insanların kararı ya.
benim gizli sandığım
Tamam o zaman. Bir saniye. Bir saniye. Bir oylama daha sunalım mı? Arkadaşlar Lazan'ın evine 1000 tane TNT düşürelim hadi.
ne alaka ya?
Aç oylamaya. Aç oylamaya. Bir dakika.
Adam yanlışlıkla patlatırsa evini açarız oylamaya.
Aç oylamaya. Hayır, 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 hayır. Aç oylamaya. Aç oylamaya. Hadi bakalım ona da adamlar karar versin. Ona bakayım ne diyeceksin Ali abi.
Aç oylamayı.
Öncelikle abimin
Garloş sen mal mısın?
Yo.
evini yanlışlıkla patlatması gerek Garloş.
Bir saniye.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye.
Ben durup dururken mi senin evini patlatmayı teklif ediyorum?
Bana vurma vurma.
Senin evin zaten...
Vurma, yatağa yatmadım. Vurma,
Oğlum bir
Hayır bir
yatağa yatmadım.
dakika.
saniye.
Senin evin
Tamam.
Oğlum bu adam
zaten senin tarafından patlatılmış. Al Berat.
Tamam bir saniye Ali abi. Mesele o değil. Mesele diyorum ki tamam patlattın.
Yugo gel. Kime geldi onlar?
Tamam sıkıntı yok.
lan bana da ver, bana da ver. Berat'a gitti.
Bende abi hepsi.
Tamam al.
Bu arada benim canım çok az Garloş, bana bir kere daha vurma lütfen.
Abi çakmak versene, çakmak versene bize.
Arkadaşlar hemen şey yapmayın. İyice iyice TNT döşeyelim her tarafa.
Abi çakmak versene bize de.
Abi bir saniye. Benim
Oğlum bu
Patlatmayın hemen.
şurada sandıklarım var. Dur dur.
camiye kadar seker, camiye kadar seker lan,
Abi çakmak versene.
Abi.
camiye seker.
Bak. Laz bak öldürürüm seni.
Tamam al sandıklarından oğlum, hemen patlatmayacağız zaten. Manyak.
Abi bu kadar sandık döşemeyin abi. Manyak mısınız? Benim sağ altta patlamayan sandıklarım da var.
Tamam al her şeyi.
Al eşeğini al al.
Abi bir saniye bekle dur.
Her şeyini alır mısın abi?
Anasını ağlatmanı.
Patlatmayacağız hemen.
Lan bir dakika dur, döşüyorsunuz daha ya.
Tamam döşüyoruz sadece, patlatmayacağız.
Ha.
Ya patlatırsanız o zaman bak yemin ediyorum oynamam bu oyunu.
Tamam ya.
Patlatmayın bu arada Berat.
Ciddiyim oynamam.
Berat patlatmayın.
Kur'an çarpsın oynamam.
Biraz daha patlatmayın.
Lan camiye gidecek, camiye.
Abi saftirik misin? Bu kadar niye döşüyorsun? Gerizekalı mısın Berat?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bana bir 64'lük daha versene abi.
Dur bekle.
Başka kalmadı bu arada.
Sen bu kadar TNT'yi Garloş evini patlatmak için mi yaptın cidden?
Evet.
<laughs>
Abi yemin ediyorum. Neyse.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye.
Bir şey söyleyeceğim. Kapak fotoğrafı da alalım ya. Çok güzel.
Çok güzel duruyor lan, dur şuradan alalım.
Bu video benimdir Ali abi. Öyle bir şey yok. Öyle
Manyak mısın oğlum?
Oy!
bir şey.
Abi
Sandıklarını alacak mı Garloş?
Oo.
F2 miydi?
Print screen, dur F2 alayım. Bakayım F2'ymiş.
F2.
Çık abi bak koyuyorsunuz da ben nasıl alacağım bir çıkın.
Garloş. Garloş bir arkana dönsene bana doğru bir bak. Geri git birazcık. Böyle tam güzel çık.
Tamam Garloş.
Bekle bekle.
Çık.
Tamam. Güzel, Garloş da var, tamam.
Bunu bana da arkadaşlar yani şu an ya bir dakika şimdi bunu çekiyorsunuz ama
Okey. Tamam. Adam evi patlarken poz veriyor anasını satayım.
bak şimdi bunu çekiyorsunuz ama bir saniye. Ali abi bu kapak benim bu kapak benim kapağım bu arada.
<laughs>
Bakayım almış mı?
Oğlum ne diyorsun Garloş?
Ne yapıyorsun Garloş?
Garloş boş yapma.
Abi TNT'leri yıkıyor.
Abi boş yapma falan yok yani. Şu an boş yapan sizsiniz bu arada.
%100 ek yap.
Abi sandıklarını al, ben ateşlerim bak TNT'yi. Boş yapıyorsun şu anda.
Amına koyayım her yere doldurmuşsunuz. Nasıl sandığımı alayım?
Alsana oğlum, yerdekilerden sana ne?
Okey tamam.
Tamam.
Adama bak ya.
Abi bu deli ha.
Oğlum bir sandık almak için bu kadar
Normal değil ya.
Ya yok abi siz bayağı abartıyorsunuz.
TNT şey yapılır mı ya? Bana TNT versene bana.
Burada kendinizi kaptırdınız bu arada.
Bana TNT verir misin abi?
Oğlum ne fark eder? Ha bir taneyle patladı. O 80 tane ne fark eder?
Bu arada arkadaşlar benim evime sekerse sizin evinizi patlatırım ona göre.
Bu arada net zaten onların evini patlatacağız.
<laughs> Hazır mıyız? Bir dakika ben birazcık uzağa gideyim de uzaktan izlemek istiyorum bu sahneyi.
Bu arada arkadaşlar bu bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Dur abi.
Bu yapacağımız şey bayağı demokratik bir karar. Burada Garloş'un hiçbir şey
Kesinlikle.
Demokratik falan yok.
söylemeye hakkı yok.
Kim?
Şu
Yaparken çok zevk alıyoruz. Faşist gibiyiz ama gerçekten demokratik.
anda bir şey söyleyeceğim. Şu anda Garloş'a acımanızın da bir anlamı yok
Abi yok, net burada haksızlık var. Burada net
çünkü
Abi kendi evini
bana
net bir şekilde kendi
kendin patlattı.
oynanıyor.
evini kendisi patlattı ve bu ev patladı zaten.
Burada bana oynanıyor.
Normal şartlar
Tamam.
Elmas seti üzerine almış.
altında patladı.
Elmas seti üzerine almış arkadaşlar.
Ne? Gerizekalı pi. Zaten şeyin üzerindeydi. Berat'ın öylesin kanka.
Ya niye diyorsun? Niye şimdi?
Oğlum bir şey söyleyeceğim
Öylesin.
Hani
Garloş. Ev
Ha.
ne gerek var ya?
patlarken üzerinde olan, evde kalan şeyleri almak zorundasın. Elmas set aldıysan elmas set patladı.
Abi elmas set patlamadı. Kafayı yemeyin, çıldırtmayın insanı.
Ha doğru, Berat Ali'nin üzerindeydi o zaman. Doğru, haklı.
Evet o patlatmadı.
Bu arada haklı. Şu anda haklı.
Garloş evde eşya var, alacak mı bunları?
Alıyorum, bir saniye bekleyin. Sağ alttaki yukarıdakileri almayacağım.
Tamam hemen patlatmıyoruz. Seni bekliyoruz şu anda.
Tamam bekliyoruz.
Oğlum çok güzel duruyorsunuz lan. Buradan izleyeceğim ben.
Arkadaşlar patlatmayın sakın ha.
İzleme koltuğu.
Tamam.
Hani bu roketler fırlatılırken SpaceX'ten yerde böyle izlerler ya, şu an öyle.
Garloş tam patlatabilirsiniz dediği anda patlatın.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Tamam abi.
Bu garanti camiye sekecek. Net diyorum sekecek. Hatta benim tarlama evime falan da sekecek.
O kadar değil be.
Sekmez ya o kadar.
Oğlum buraya bile sekebilir lan. Senin evine.
Çakmak nasıl yapılıyordu lan?
Demir bir de şey, çakmak taşı.
Bende çakmak var güzel.
Berat sen patlatsana.
Çakmak taşım yok lan.
Abi sen izle istersen.
He.
Berat zaten video çekmiyor o yüzden. Uzaktan izlemek daha güzel.
Ha.
Bir saniye.
<laughs> Orada durma ama. Nerede durayım kanka? Nerede durayım?
Abi şunların hepsini bırakıyorum. Bir saniye bekleyin. O içerideki
Garloş bir
İçinde mi durayım?
şeyleri.
halledemedin sen daha.
Ya Ali abi saçma saçma şey yapma istersen.
Garloş bak elimde ne var?
Garloş bunlar yoktu bu arada.
Ananı sikeyim.
Ya Ali abi bunlar benim sağ alttakiydi, iyice bokunu çıkartmayın abi size.
Bir dakika ben...
Gerçekten sinirleniyorum ya.
Hayır hayır hayır.
Abi ne bunlar?
Ben o sandığa bak biliyorum.
Abi
Ben o sandığı biliyorum.
Abi bu sandık
benim sağ alttaki
Bakacağım.
gitmişti Garloş.
sandıklarım ya.
Garloş.
Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Eğer şunları saklayamazsın sen Garloş. Bunlar yoktu. Hiçbiri yoktu.
Ya Ali abi ya cidden söylüyorum, gel abi, gel buraya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar var mıydı bu Cabbar?
Gel buraya. Abi bir gelsenize buraya.
Abi bunları ben hiç görmedim bu arada ama nerede göster.
Ya abi saçma
Nerede?
Abi ben de hiç görmedim abi.
saçma konuşmayın Yugo, girdiniz, yayın tekrarınız var. Bak buraya geldin kanka, gel buraya. Buraya geldin mi kanka?
Abi şerefsizim görmedim
Burada
Ya
bunları bu arada.
elmas bloğu var mıydı?
abi yok, bunlar yoktu bu arada ya.
Kanka buradaydı hepsi ya.
Benim gördüklerim geçen yanı izleyenler de bilir.
Ha bir dakika bir dakika. Burada ayrı bir yer varmış abi bu arada. Buraya
Nerede ayrı bir
Abi ya
geldim.
yer var ya?
of ya.
Bak burada gel.
Hani?
Oha.
Gel aşağı gel.
Bunların hepsini
Hangi aşağıya?
Gelsene.
ben çektim aşağı.
Ananı sikeyim.
Gel gel bak burada ayrı bir yer varmış. Burayı ben bilmiyordum. Hiç girmedim de buraya. Gel gel burada diyorum burada.
Nasıl burada?
Adam anlamıyor ki.
Gelmiyor ki.
Burası sonradan mı kuruldu?
Ben sen o yayından sonra ben hepsini kurdum oraya.
Bilmiyorum ne zaman koydum.
Bütün gizli sandıkların yerine.
Ha.
Vay be.
Abi dinlemeden etmeden boş yapıyorsunuz ya.
Ben senin gizli sandıklarını bulduktan sonra patlama olmadan önceki yayında bunları böyle ayarlamıştın.
Evet.
Eminiz değil mi?
Lan bunu nereye koyacağım?
Dur. Bitti o. Bu taraftakilerden almayacağım zaten.
O zaman evin patlamasının hiçbir anlamı yok ki. Garloş'un her şeyi var zaten. O zaman niye ağlıyorsun bu kadar Garloş?
Yo yine de patlatalım.
Alt tarafı bir tuhaf bir ev yani.
Harbiden ya.
Hani çok önemli değil yani şu anda.
Bok gibi ev ya.
Benim için önemli.
Abi patlat gitsin ya. Kim patlatıyor?
Bana yemek verebilecek mi? Bana yemek verebilecek mi?
Berat patlat.
Berat. Berat hayır hayır şimdi değil. Berat hayır şimdi değil. Berat bana yemek ver.
İçerideyim lan dur.
Bana yemek ver. Tamam bekle, ben seyirci koltuğuna gideceğim.
Elmas set zaten Berat'ın üstündeydi. Ondan eminiz arkadaşlar.
Ben seyirci koltuğuna gideceğim. Bekleyin.
Seyirci koltuğu nerede lan?
Bekleyin. Senin evin çatısı. Gel.
Hayır canım.
Evet. Arkadaşlar
Aa!
Patlatabilir miyim?
ben bir duyar konuşması yapacağım.
Hassiktir. Bir dakika bir dakika.
Bana bir dakika müsaade edin.
Duyar konuşması yapma. Allah'ını severseniz o evi patlatmayın.
Yo yapacağım.
Şu an çölde doğdum. Allah'ını seven patlatmasın. Bir saniye. Çok özür dilerim.
Ya oğlum orada seni mi bekleyeceğiz ya?
Arkadaşlar bu benim için gerçekten çok üzünç verici bir olay. İstemeyerek patlamış olan evimi bu <laughs>
2 saattir patlatın diyor.
Garloş ne diyorsun?
2 saattir patlatın diyor.
Evini Berat pat... Abi anlatamıyorum ya. Garloş insanları bir şey söyleyeceğim.
Patlatma Berat.
İnsanları yanlış yönlendiriyorsun şu anda. Çok ayıp yaptın.
Yok yanlış siz yönlendirdiniz Ali
Bence de abi çok ayıp yaptı.
Bir şey söyleyeceğim.
abi.
Bence de yanlış bu arada.
Garloş, insanları şu anda çok yanlış yönlendiriyorsun. Çok ayıp yaptın.
Ali abi yanlış anlama, ben buraya 7 tane TNT koydum. Siz buraya 300 tane TNT koydunuz abi.
Ne
Abi ne fark
Anladın
var?
eder?
Sonuçta de patladı.
Ev sonuçta evin içinden her şeyi aldın.
Abi ne fark ederi var mı?
Ev zaten patlamıştı.
Tamam da ne fark eder? Abi ne fark ederi var mı? O zaman sizin yaptığınız da yanlış.
Görselliği arttırıyoruz şu anda. Mal mısın? Ev zaten patlayacak. Ha 300 taneyle patladı, ha 8 taneyle.
Olsun.
Ne kadar duyar kasıyorsun?
Tamam.
Yürü git ya.
Harbiden ha.
Harbiden abi ya.
Ev zaten evin içindeki her şeyi almışsın.
Bir de şey diyorsun ya.
Neyin kafasını yaşıyorsun Garloş?
Kapak fotoğrafı yapılırken istiyorsun ama fotoğrafı kardeş.
Öyle zaten.
Abi duyar kasıyor şu anda gereksiz Garloş.
Hadi patlat.
Çok net duyar kasıyor.
Patlatma patlatma patlatma. Geldim geldim geldim. Bir saniye geldim. Şu an köye
Dur abi.
Berat ne giyiniyorsun lan sen?
giriş yaptım. Köprüdeyim şu an, bir saniye. Hemen geliyorum.
Abi yalan söylüyor. Patlat.
Tamam.
Vallahi köprüdeyim. Yemin ederim Allah belamı versin. Garloş benim videomda o sahne olmasın diyor, öyle diyor. Bekleyin.
Bir dakika abi bekleyin.
Gel gel.
Abimin evine girdim şu an, üst kata çıkıyorum.
Tamam.
Üst kata
Bir dakika dur.
Abi benim bekleyin bir bekleyin bir
çıktım.
Berat sandıkları
bekleyin.
Şu an hazırım.
karıştırıyor.
Şu an hazırım. Patlatabilirsin istediğin zaman.
Okey. Bir dakika abi, patlatayım mı şimdi ben?
Patlatma, patlatma. Patlatma.
Patlat.
Patlatayım abi.
Patlatma, sakın patlatma, içerideyim.
Dur ben
Sen de mi? Her
alev ben benim çakmak yok.
İçerideyim. Yağma yapıyorum, dur.
Yağma mı yapıyorsun abi ben?
Al işte.
şeyi yapmadım
Arkadaşlar
Bir şey yokmuş, bir şey
abi. Her
bunun adı
yokmuş, tamam.
şey bende.
Tamam.
Her şey bende çünkü abi.
<laughs>
Tamam.
Bir dakika, hiçbir şey yokmuş.
Evet.
Hadi başlayalım.
Başla abi, başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Patlat,
Başlıyorum abi.
Patlat.
patlat, patlat.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ana!
Allahu Ekber.
Abi inşallah buradaki sandıkları patlamaz.
Lan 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 lan. Lan.
Lan lan lan. Abi hepsi patladı ya. Ya Ali abi yapacağınız iş.
<laughs>
Ya bak buradaki sandıklarım da patladı ya.
Çölde doğdum.
Çölde çölde doğdum.
Şşt. Abi.
Ya abi yapacağınız işe.